Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün size Poppy Playtime Chapter 3 ve Chapter 4 gizemlerini söyleyeceğim. Aslında ikisi de yani birbiriyle bayağı bağlantılı olan bölümler. Neden mi diye sorarsanız arkadaşlar. Burada görüyorsunuz Catnap arkada ve burada bir Huggy Wuggy var. Huggy Wuggy oyuncağı. Burada gördüğünüz gibi şu yaralar vardı ya. Chapter 4'te gördüğümüz Huggy Wuggy ile yaraları aynı. Yani burada aslında bize Huggy Wuggy'nin ölmediği mesajı veriliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Catnap tırnaklarını geçirmiş Huggy Wuggy'ye ama tamamen öldürmemiş gördüğünüz gibi. Tamamen ölmüş durumda değil şu an hani yani. Burada gördüğünüz gibi o aynı yaralar var. Kolunda gördüğünüz gibi falan aynı yaralar var ve burada arkadaşlar kolu burada. Ayağı falan var ama diğer kolu gözükmüyor. Yani gördüğünüz gibi diğer kolu da koptuğunu oradan anlayabiliriz. Yani bu bir teori ama bence doğru bir teori. Yani arkadaşlar bakın yaralar aynı. Chapter 4'te gördüğümüz gibi ile yaraları aynı. Ve arkadaşlar size bir teori daha göstereceğim. Bu teoride yine Chapter 3 ile alakalı bir teori. Gördüğünüz gibi Catnap buradaki hiçbir Smiling Critters kişisine dokunmamış buradakilere ama Bobby Bear Hug'a dokunmuş. Bu da aslında zaten Chapter 3'te bir bölüm vardı. Hani Bobby Bear Hug şeydi arkadaşlar, böyle kutuyu falan takıp pil takıyorduk ona diye hatırlıyorum. Hatta pil çıkarıyordu olabiliriz. Öyle bir şey yapıyorduk. Yani bu da zaten Bobby Bear Hug'la bir işlem yapacağımızın bir göstergesiydi. Hani zaten Bobby Bear Hug'a hani eline bastırdığı için. Yani ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size bir teori daha, hatta teori değil, büyük ihtimalle bu da doğru ama arkadaşlar biliyorsunuz biz Chapter 1'de Poppy'yi kırmızı gaz dolu bir kutudan aldık. Bu kutu aslında nasıl bir kutu ondan bahsedeyim biraz. İçine kırmızı gaz dolu olan, yani zaten Chapter 3'te de bir gazla alakalı, hatta Chapter 2'de de olabilir. Gazla alakalı bir şey olduğunu zaten yani <laughs> düşünebiliriz. Hani gaz olduğu için o da zaten Catnap'in uyku gazı. Poppy de o gazla uyutulmuş prototip tarafından. Poppy'nin gitgide gözü kızarıyor bu arada. Bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Chapter 1'de gözü çok kızarık değildi. Bu arada orada bir gizem daha var. Onu da söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar, şurada tepede Daisy var. Gördünüz mü? Bakın Bunzo Bunny bölümünde Daisy vardı. Onu da göstereyim. Bakın tepeye bakın.
Gördünüz mü Daisy? O Daisy aslında arkadaşlar, o aslında Bunzo Bunny olacaktı. Aslında Daisy olacaktı ama sonra Bunzo Bunny olarak değiştirildi. Çünkü Daisy çok önemli bir karakter. Bakın görüyorsunuz yine burada da çiçek oyuncağı var yani. Büyük ihtimalle bu da Daisy. Hatta arkada daha başka oyuncaklar falan da var. Bakın şunu da fazla görüyoruz. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu da Daddy Longlegs büyük ihtimalle. Yani biraz görünüyor ama arka tarafı görünmüyor. Ya da küçük bir elma falan da olabilir. Burada Poppy'nin görseli var. Burada yine çiçek var. Daisy önemli bir karakter olduğu için burada mor bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum. Daisy aslında önemli bir karakter olduğu için arkadaşlar onu kullanmadılar. Hani Bunzo Bunny orada öldü diyebiliyoruz biz, hani çıktık biz oradan, o öldü diyebiliyoruz hani. Kafayı yemişti en son zaten. Onun için hani Daisy'yi bu kadar çabuk öldürmek istemediler büyük ihtimalle. Onun için arkadaşlar hani kullanmadılar Daisy'yi. Ve burada da yine Huggy Wuggy var arkadaşlar. Bakın. Burada Huggy Wuggy'nin hiçbir yara izi yok. Gördüğünüz gibi. Aslında var. Bu arada gerçekten var bakın. Tam orada durdurabilirsem aslında çok iyi olur. Bakın arkadaşlar. Şurada küçük bir şey var. Mommy Long Legs'in elinin altında görebiliyor musunuz? Küçük bir yara var. Mommy Long Legs'in Huggy Wuggy'yi bu kadar vücudundan tutma sebebi de zaten bu. O yara izinin hani gözükmemesi Chapter 2'den arkadaşlar. Benim teorim bu şekilde ve hani onu çekiyor yukarıdan. Hani görünmesin diye oradan tutup çekiyor. Burada da PJ var. Wakavagiler var. Ya arkadaşlar benim teorim öyle. Zaten Huggy Wuggy'nin ölmediği belliydi. Yani bana göre. Bu şekilde arkadaşlar yani bu arada Mommy Long Legs'in gözü gördüğünüz gibi yeşil değil mi? Ama bizi hani saklambaç falan oynamıştık biliyorsunuz, hani bizi kovalamıştı ama o sırada gözü siyah oldu. Sizce neden?
Kinder Pingui Şubat ayına özel seçili marketlerde dörtlü paket avantajıyla.
Evet arkadaşlar, neden olduğunu da söyleyeyim. Arkadaşlar neden? Çünkü hani bir zaman sonra oyuncaklar kendini kaybediyor. İyice çıldırıyorlar. Onun için aslında zaten Poppy'yi de buradan aldık. Bildiğiniz gibi çiçekli yerden aldık. Uyku gazlı olduğu yerden, buradan. Bunun sebebi de, oradan almamızın sebebi de Poppy'nin de kendini kaybetmemesiydi. Ama biz aslında onu oradan alarak bir hata ettik ve Poppy gitgide kötü oluyor.
Yani benim teorim de bu şekilde arkadaşlar. Umarım teori videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.